Oyunların hikayesini anlatmış olduğumuz Oyun Hikayeleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. G T A San Andreas'ta seriye devam ediyoruz. Bu bölümde hırsızlık yapacağız.
Damn.
Silah çalacağız.
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get this. Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
But didn't pig out.
yedi dakika, sekiz dakikamız var.
Where is this old motherfucker? Where in the hell is
sekiz dakika içerisinde silahları çalıp
Relax, man. We ain't there yet.
he?
onları, yani aracı garaja götürmemiz gerekiyor.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Bu görevin sonunda bizlere eve,
Shut up.
You can't stop me.
evlere girip hırsızlık yapabilme
Who can't?
Whatever.
olanağı da sağlayacak arkadaşlar. O kapıyı da açacak. Her seferinde tabii ki böyle bir kamyonet bulmamız lazım. Ondan sonra evlere girip hırsızlık yapabiliriz.
Joker or something?
Idiot! Got the feria for that? You're blocking traffic!
Sahil şeridine ulaşacağız. Sahil şeridindeki bir eve gireceğiz.
Don't make me come out my face. This shack is so there.
Haritadaki sarı noktaya gidiyoruz.
Watch the road!
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Şimdi burada ufak bir nokta var arkadaşlar.
Yeah, yeah, I got it ninja style.
Burada evin içerisine girdikten sonra sessiz yürümemiz gerekiyor.
Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster, Carl.
Bunu da alt tuşuna basarak ilerleyeceğiz.
Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Klavyedeki sol alt tuşuna bastığınızda artık karakterimiz yavaş yürüyor.
Oğlum bu adamın gözü açık uyuyor sanki. Gözü açık lan bunun. <laughs> Bakın orada gürültü çubuğu var. <clears throat> Alt tuşuna basmadan yürüdüğümüzde o gürültü çubuğu yükseliyor. O sona geldiğinde adam uyanıyor. Adamı uyandırmadan hırsızlığı yapıp gitmemiz gerekiyor. Dört nokta var. Ben şu anda en uzağından başladım. Sandığın başına geldiğinizde Enter'a basıyorsunuz. Ondan sonra alıyorsunuz. Bakın basmadan yürüdüğümde hemen yükseliyor çünkü. Kapının dibine geldiğinde bırakabilirsiniz. Mesela şimdi. O size bir iki saniye kazandırır.
Keep it coming, C J. What I tell y'all? We making a killing. You a natural housebreaker, homie.
Aslında içeride daha fazla sandık da var. Girip devam edebilirsiniz. Ya da burada bitirip devam edebiliriz.
Let's get up out of here.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something?
Doesn't know what I
Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
Ve bir görevin daha sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi, bizlere yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.